Bakıyor ki kız uyumuyor. Secdeye varmış, dua ediyor ve sesli. Duyuyor duasını. Ya Rabbi, bana olan sevgin hürmetine beni affet. Hasan-ı Basri Hazretleri derhal dur kızım dur diyor, kaldırıyor, dur. Yanlış söylüyorsun. Hayır demiş, bilerek söylüyorum. E kızım ısrar etme. Allah'ın seni sevdiğini iddia ediyorsun. Büyük dava bu. Biliyorum da ondan demiş. Allah seni seviyor ve sen bunu biliyorsun öyle mi? Biliyorum demiş. Nasıl biliyorsun demiş. Üç sebeple Allahu Teala'nın beni sevdiğinden eminim. Ailemin bütün fertleri imana kavuşamadan öldü. Ben de ölebilirdim. Yalnız bana iman nasip oldu. Allah bunu sevdiğine verir. Beni size emanet ettiler, elinizde yetişiyorum. Allah sevdiğini sevdiğiyle tanıştırır. Gecenin şu saatinde herkes uykudayken beni huzurunda